Arkadaşlar şu anda 16.000 abone oluyoruz.
Vay canına!
Ve ben bu 16.000 aboneye özel bir tane de çekiliş patlatacağım. Şu an sizin huzurunuzda 16.000 abone oluyoruz. <laughs> Oh yeah. Hepinizin huzurunda şu an hazırsanız, kanala aboneyseniz, like'lar atıldıysa, abone olduysanız ve çekilişimizi yapıyoruz diyorum şu anda. Bastım gitti hocam diyorum. SC Beyno. SC Beyno. Şu an itibariyle ben tanıdığım birisi zaten Sami Cevher'den. Beyno arkadaşımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Kazananlar listesine hemen şöylece ekliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. 16.000 abonede bana destek veren o kemik tayfa canım izleyicilerime mükemmel bir yayın. Devam ediyoruz ve artık videonun da bir sonuna geldik. 16.000 özel 25 TL'mizi de verdik. Kodumuzu da yaptık. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.